Enfeksiyon alımı daha fazla olabiliyor. Özellikle yazında havuzlardan ya da denizden sonra temizlenmeyen ya da kurutulmayan bikinilerden, mayolardan sıklıkla sistit kapılabiliyor. Tedavisi aslında çok zor değil. Ben çok uzun anlatıyorum. Böyle Bilge Hanım, lütfen siz <laughs> merak ettiğinizde araya girin.
Ben de merak ettiğim için zaten kesmiyorum.
Beni bırakırsanız sabaha kadar konuşurum. <laughs>
Özellikle aslında şunu soracaktım. Kadınlarda sistit genelde yazın daha fazla görülüyor ya da yazın daha çok denk geliyoruz. Onun da cevabı herhalde denizden ve havuzdan ya da ıslak mayoyla kalmaktan mı oluyor?
Birkaç tane nedeni var aslında. Evet, deniz, havuz, ıslak mayoyla kalmak etkenler, susuz kalmak da bir etken. Yazın terle çok fazla sıvı kaybettiği için insanlar, kadınlar, kaybedilen sıvı, daha doğrusu idrar temizleyici bir rol oynar normalde. Mesaneyi de yolları da temizler. Steril bir sıvıdır. Ama yazın sıvı alımı çok azaldığı zaman daha temizleyici özelliği azaldığı için de daha sık karşımıza çıkıyor. Sistit dediğimiz idrar yolu enfeksiyonu. Tabii ilerleyebiliyor da, ilerlemesi bizim için problem oluyor. Normalde erken dönemde çok kolaylıkla tedavi edebildiğimiz sistiti eğer ilerlerse ciddi tedavilere, hastanelere yatırımlara varan tedavilerle ilerleyebiliyoruz. O yüzden de idrarda yanma, idrarda kesik kesik işeme gibi böyle eğlenceli <laughs> konulardan bahsediyoruz ama kesik kesik işeme gibi semptomlar olduğunda mutlaka bir hekime başvurmalarında aile hekimleri dahil çözebilirler aslında bu sorunu. Yani ürolojiye, üroloğa ya da kadın doğuma gitmelerine gerek yok.
Aslında bunu büyük bir hastalık olarak görmememiz gerekiyor, değil mi? Kolay bir şekilde çözebiliriz.
Evet. Çok kolay bir tedavisi var.
Çünkü çoğu kadın buna yani çoğu kadın bunu yaşıyor ve aslında bunun tedavisi de çok merak edilen bir tedavi. Erkeklerde çok fazla olmadığını, eğer olursa da başka bir şey aradığımızı söylediniz.
Evet.
Peki çocuklarda oluyor mu?
Şöyle, çocuklarda tabii yine kız çocuklarında daha sık karşımıza çıkıyor. Özellikle bezlenen çocuklarda kakadan bulaşıyor çünkü daha çok. Dolayısıyla çocuklarda, bezlenen çocuklarda kakanın kalması bir problem. Bir an önce temizlenmesi gerekiyor kakanın. Çünkü dışkılama kanalıyla işeme kanalı birbirine çok yakın. Dolayısıyla oradan bulaş sıklıkla karşımıza çıkıyor. İçeri doğru ilerliyor, tersten ilerliyor bu bakteriler. Dolayısıyla bu da ciddi bir sorun yaratabiliyor ve hızlıca tedavi edilmesi gerekiyor. Ateş yapabiliyor. Yine az önce erişkinler için söylediğim şey burada da geçerli. Erken dönemde hızlıca tedavi edilmesine fayda var. Çünkü eğer gecikirsek ciddi böbrek enfeksiyonlarına kadar ilerleyebiliyor. Çünkü bizim ürolojik sistem bir huni gibidir. Yani böbrekten başlar, kanalla mesaneye gelir, kanalla dışarı açılır, birbiriyle bağlantılı bir sistemdir.
O sistemi eğer bir yerinden bozarsak ilerleyip böbrek enfeksiyonlarına kadar ulaşabiliyor ki erişkinlerde de tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları, hatta kronikleşen idrar yolu enfeksiyonları haline geliyor ki kronik idrar yolu enfeksiyonu, kronik sistit hastalar için de oldukça muzdarip bir durumdur. Biz hekimler için de tedavisi zorlayıcıdır. Dolayısıyla erken dönemde tedavi, çok basit tedavilerle çözüme ulaşabiliyoruz. Lütfen erken zamanda hekime başvuralım. <laughs> İdrar yolu enfeksiyonu, sistit semptomları yaşayınca.
Bir de kadınlarda çokça görülen, rastlanan, özellikle belli bir yaşın üzerindeki kadınlar buna çok daha fazla maruz kalıyor. İdrar kaçırma problemi. Belki yaşla ilerleyen yaşla da alakalı olabilir ama her kadında yaşanır mı ya da neye bağlı olur idrar kaçırma problemi?
Şimdi idrar kaçırma hakikaten çok geniş bir kavram açıkçası. Birçok nedeni var tabii. Evet, kadınlarda daha sık olduğunu biliyoruz ama erkeklerde de olabiliyor. Kadınlarda yaş ilerleyince arttığını biliyoruz. Bunun birkaç tane nedeni var. Östrojenin azalması, özellikle menopoz sonrası. Menopoz biliyorsunuz östrojenin azaldığı bir dönemdir artık. Östrojenin de koruyucu etkisi vardır idrar kaçırma üzerine. Onun azalmasıyla daha da artıyor. Bir diğer konu doğumlar. Doğumlar da çoklu doğumlar, zorlu doğumlar, normal doğumlar yine idrar kaçırma riskini arttıran şeylerdir. Ama öncelikle şunu bir tarif etmek lazım bence. İdrar kaçırmanın temelde iki tane cinsi ve şekli vardır. Bizim ani sıkışmalı idrar kaçırma dediğimiz idrar kaçırma cinsi aslında yaştan birazcık daha bağımsızdır. Her yaşta karşımıza çıkabilir ki Uluslararası Kontinans Derneği dediğimiz bir dernek var bizim. 2002 yılında bunu böyle heyecanlı mesane, aşırı aktif mesane diye tanımladı. İdrar kaçırmayla birlikte sık tuvalete çıkmayı, gece idrara kalkmayı, hani erkeklerde böyle prostat semptomları gibidir bunlar ama kadınlarda da bu semptomlar olduğunda buna aşırı aktif mesane dediler, heyecanlı mesane dediler. Ki o karakter olarak da o insanlar genelde heyecanlı karakterlerdir. Böyle bir tarifle ilerlediler. Bu tariflenen hastalıkta yaş çok daha ciddi bir sorun olmuyor aslında. Gençlerde de çok sık karşımıza geliyor bu hasta grubu. Hatta onlar geldiklerinde bize şöyle diyorlar, ya yaşlılar gibi idrar kaçırıyorum diyorlar. Biz de bunu anlatıyoruz. Bu sıkışma tipi idrar kaçırma dediğimiz yetiştirememe, tuvalete gidememe, tuvalete geldiği anda hani üstünü değiştirirken, hazırlanırken kaçırma daha farklı bir durumdur ve tedavisi de çok farklıdır.
Evet, genelde bunu yaşlılarda gördüğümüz için bu aslında bir yaşla alakalı bir hastalık diye ya da bir durum diye düşünüyoruz.
Şöyle işte yaşlılarda olan idrar, daha çok yaşlarda gördüğümüz idrar kaçırma bizim stres tipi dediğimiz idrar kaçırma. Hani bu bizim klasik bildiğimiz bugün ben çok stresliyim o yüzden idrar kaçırıyorum demek değil de öksürünce, hapşırınca, ayağa kalkınca olan idrar kaçırmadır aslında yaşlarda daha çok gördüğümüz ki onlarda da özellikle işte bu çoklu doğum ve fazla kilo çok etken oluyor. Çünkü idrar kesesiyle işeme kanalının biraz açıları bozuluyor. Orada bir kendi kendine koruyan bir açı vardır. Bir de bizim idrarı tuttuğumuz, şöyle şu elimle göstereyim, sfinkter dediğimiz bir yapı vardır. O sfinkterin de gevşemesiyle birlikte hatta biz ürologlar işte contacı, muslukçu <laughs> falan derler, birazcık da bununla alakalı. Hakikaten conta gibi bir sistemdir o. Bizim istediğimizde idrarımızı tutmamızı sağlayan sistemdir. Buralardaki bozukluklara bağlı olarak yaşlılarda daha çok karşımıza çıkıyor. Kadınlar bunun rutin bir şey olduğunu, hani yaşlanınca herkes kaçırıyor düşünürler. Ama aslında öyle değil. Ya da bunun mutlaka bir ameliyatla tedavisi olduğunu düşünür ama aslında yine öyle değil. Bunların hem ilaçla hem bazı davranış yöntemleriyle tedavileri var. Özellikle ilk söylediğim sıkışma tipi kaçırma ise neredeyse tamamen ilaç tedavisi ya da davranış tedavisiyle çözülebilen şeyler. Çok ileriki boyutlarda yine ameliyat tedavileri var ama bütün idrar kaçırmaları aynı kefeye koydukları için hastalar bazen doktora bile gelmiyorlar. Evde normal, rutin bir şeymiş gibi idrar kaçırıp altlarını değiştiriyorlar. Ya da komşuda da aynı şey var diyorlar. Bu bel fıtığı gibi. Yani komşunda da var, bende de var, ne olacak ki gibi düşünüyorlar. Aslında bunların da çözümleri çok zorlayıcı çözümler değil. Sadece hekime başvurmaları gerekiyor. Bunun çözülebilir bir sorun olduğunu ve kendilerindeki idrar kaçırmanın ya da idrar sorunlarının hangisi olduğunu anlamaları gerekiyor. Hekimler, biz de bunun için varız zaten.
Evet. Peki aslında biraz önce söylediğinizden yola çıkarak size bu soruyu sormak istiyorum. Genelde cinsel sağlıkla ilgili problemler ya da hastalıklar, genelde insanlar bunu konuşmayı çok sevmezler. Ya bir komşusunun ya da bir akrabasının başına gelir. İnsanlar, Türk insanlarında mı var acaba bu? Bu konuları konuşmayı çok sevmiyorlar ya da utanıyorlar. Size de mutlaka gelen danışanlarınız, hastalarınız da bu şekilde geliyordur mutlaka. Bir tanıdığımda şöyle bir rahatsızlık var ya da işte akrabalarımızda.
Bir arkadaş da.
<laughs> Biz Türk toplumu olarak neden acaba bunları konuşmayı çok sevmiyoruz?
Aslında şöyle, dünyada da böyle biliyor musunuz Bilge Hanım? Dünyada da yapılmış çalışmalarda özellikle cinsel sorunlarla ilgili hekime başvuru oranı oldukça düşük. Bu birazcık da hastanın tanımıyla da alakalı herhalde. İktidarsızlık, sertleşme problemi, iktidarsız, hani güçten kaybolma, güçten düşme bunu ifade etmeyi, kendilerini bile ifade etmekten çekiniyor insanlar. Ya da bunun da bir başka versiyonu yine yaşlılarda nasılsa hani yaşım geldi, bu yaşlarda zaten olmaz diye düşünüyor. Aslında herhangi bir sorun yok. Her yaşta cinsellik devam eder özellikle erkeklerde ve bence bu da doğanın ya da işte Tanrı'nın ya da Allah'ın sizin inancınıza bağlı olarak değişir bir lütfu. Çünkü savaşlarla, kıtlıklarla kaybolan insanlık neslini kurtaran bir şeydir bu aslında. Çünkü üremenin devam etmesi için bu gereken bir şeydir. Eğer burada bir problem olsaydı, yani belli bir yaştan sonra kesilseydi kadınlar gibi, belki de birçok soy ya da birçok nesil kaybolacaktı. Bir diğer şey de şu, çok fazla kahvehane kültüründen yetişen bir toplumumuzdur ya, oradaki erkeklere sorsak hepsi <laughs> mangalda kül bırakmaz. Ya da işte Kemal Sunal'ın meşhur filminde vardır, işte bir kadınla birlikte olduğunu anlatır herkese, işte aldım götürdüm ver Allah'ım ver diye anlatır böyle. Halbuki yalan olduğunu herkes bilir, kendisi de bilir. Ama birazcık anlatımda ya da konuşurken erkekler ereksiyonun, o iktidarın, o gücün kendilerinde hep olduğunu, dolayısıyla onu kaybetmeyeceklerini düşünürler ya da bunu ifade etmekten çekinirler. Aslında çekinecek bir şey yok. Sorun olabilir ve çözümü de var. Bunların da çok rahatlıkla çözümleri var. Ama maalesef böyle sorunlar var. Düşük oranlarda %20'lerde başvuru var. Hatta yakın zamanlarda belki de işte bu YouTube kanallarının ya da bu anlatımların etkisiyle eşlerin yani partnerlerinin hasta olan ya da sorunu olanı getirdiğine de çok, çok şahitlik ediyoruz. İçeriye girdiklerinde yanlarında eşler tarafından birazcık da ittirilerek hadi söyle <laughs> ifadesiyle sorunlarını anlatmaya başlıyorlar. Bence temel neden bu, birazcık utanma duyguları var. Halbuki diğer rahatsızlıklarında hekime gidebildiklerine göre cinsel sorunlar olduğunda da, ereksiyon problemleri olduğunda da, sertleşme problemleri olduğunda da rahatla hekime başvurabilirler. Çünkü çok basit çözümleri oluyor. Birçok şey de neden olabiliyor cinsel hastalıklara. Hatta bazen cinsel sorunla gelen hastalarda biz yaptığımız tetkiklerde tamamen başka bir hastalık bularak bu hastalığın çözümünün cinsel sorunu da çözdüğüne şahitlik ediyoruz. Şeker gibi örneğin. Hastalar bazen çok yüksek şekerleri olduğunu farkında bile varmıyorlar ve biz baktığımızda cinsel sorunun temel kaynağının bu olduğunu söylediğimizde ve bu çözüldüğünde cinsel sorun da çözülebiliyor. Dolayısıyla hekime başvurmak cidden önemli. Umarım bu tür yayınlar, bu tür konuşmalar, bu tür sohbetler, bu tür programlar hastalar açısından da hekimle iletişimde daha rahatlık verici olanaklar sağlar ve onlar da rahatlıkla başvurup çözümlerine ulaşırlar.
Çok mu konuştum <laughs> bilmiyorum.
Evet, dediğiniz gibi aslında <laughs> bu yayınlar sayesinde aslında biraz daha doktora gitmeye belki çekinen, belki utanan hastalar bu yayınlar sayesinde de biraz daha bilgi sahibi olabiliyorlar. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için yayınımıza.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Ben de birazcık böyle anlatırken neşeli olmaya çalışıyorum Bilge Hanım ki biraz o rahatlığı da vereyim karşı tarafa, insanlara. Bunlar utanılacak ya da çekinilecek mevzular değiller. Hekimler de bunun için varlar zaten.
Aslında bu da bir sağlık sorunu. Dediğiniz gibi her konuda nasıl hekime başvuruyorsak bu da bir sağlık sorunu olduğuna göre çok rahat bir şekilde başvurabiliriz.
Kesinlikle katılıyorum size. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Hoşçakalın.
Kolay gelsin.